Merhabalar gençler. Kazanım testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz itme ve momentum. Toplam iki tane testten oluşuyor. Şu an birincisini çözüyoruz. Hadi başlayalım. İlk sorumuz diyor ki durgun haldeki bir cismin ivme zaman grafiği verilmiş. F eşittir M A'yı yazıyoruz. F eşittir M A. Ya şimdi baktığımızda kuvvet ne yaparsa ivme onu yapar. Kütle sabit. O zaman şöyle desem olur mu kütle sabit olduğu için? Aslında bu ivme zaman grafiği ya. E, kütle sabit olduğuna göre kuvvet zaman grafiği içinde buradan pay çıkarabilirim. Yani burayı üç F, buraya da F dersem ivme zaman grafiği ve e, kuvvet zaman grafiği benim için aynı olmuş olur. Yani burayı da kuvvet gibi düşündüm. Bu konuda F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V. Yani itme eşittir momentum değişimi formülü biliyorsak biz birçok soruyu halledebiliriz. Elimizde ne var? Grafiğe bakıyorum. Kuvvet var. Başka ne var? Zaman var. O zaman bu ikisini çarparsanız size itmeyi verir. İtme aynı zamanda momentum değişimine eşittir. En başta durduklarına göre ben buradan son momentumlarını bulursam momentum değişimlerini de bulmuş olacağım. Mesela son momentumunu on buldum. İlk momentum sıfır olduğu için on eksi sıfırdan yine on olacak. Yani bu grafiğin alanını bulmam yeterli. üç F çarpı T bakın. üç F çarpı T buranın alanı. Burada F çarpı iki T yani iki F çarpı T. Sevgili gençler, şimdi itme momentum değişimine eşit. İlk momentum sıfır olduğu için dolayısıyla hani P iki eksi P bir ya, bunu sıfır alacağım. Öyle demiş soru. Direkt son momentumunu verecek. O zaman diyor ki bana T anındaki momentumu. T anı bura. Yani üç F çarpı T'ye P bir demem gerekiyor. Bir de diyor ki üç T anındaki alan alırken ekleye ekleye gidilir. üç F T, iki F T daha beş F T kadar momentum oluşturmuş. P ikiye eşit olacak bu da. Taraf tarafa böldüğümüzde doğru cevap üç bölü beş olarak bulunacak. İki nolu soruya geldik. Kütlesi sekiz ton olan durgun bir roket. Hadi bakalım. Kütlesi sekiz ton, sekiz bin kilo. Ee, roket aldığı bir ton yakıtı yakarak. Ha, sekiz bin kilo bin Kilo da yakıt alıyor. Evet. Ee, dışarı atıyor. Roketin hızı ne olur? Ya bu ilk momentum eşittir son momentuma. Momentum bildiğiniz gibi korunumlu bir büyüklük. İlk momentum sıfırsa son da sıfır olur. Bu soruları çözerken bir yön tayin etmek istiyorum. Yukarıya artı aşağı eksi seçtim. O zaman bu roket biliyorsunuz eksi yönde benim seçtiğime göre bir yakıt fırlatıyor. Yakıtın hızı da iki bin. O zaman şöyle yazabilir miyim? Eksi yönde, yani eksi bin çarpı iki bin ile yakıtı fırlatıyor. Ee, kütle sekiz bin kalıyor. sekiz bin yüzlü sekiz bin kalıyor. Hızı ne olur? Bitti. Bunu bu tarafa atarsak iki milyon eşittir. Şu üç tane sıfırımız kafadan gitti. iki bini sekize bölersek de cevap iki yüz elli metre bölü saniye olarak bulunur. Biraz işlem kalabalığı var. Başka bir şey yok. Ya bunlar neyle çalışıyor? Yani itme momentumdaki değişme eşit olacak ya bakın. Ee, roket bu tarafa doğru yakıt fırlatacak ki kendisi de bu tarafa doğru gidebilsin. üç nolu soruyu çözmeye başlayalım. Kütlesi altı kilogram olan oyuncak araba üzerindeki X cismiyle birlikte sürtünmesiz yatay yolda on metre bölü saniye hızla hareket ediyormuş. Kütlesi iki kilo olan X cismi hareketin tersi yönünde arabaya göre. Bakın dikkat edilmesi gereken şey şu. Eğer yere göre dediyse bu hızı... Bir saniye, burada bir arıza var. Arabaya göre beş ile atılıyor diyor. Burada on yazıyor. on mu alacağız, beş mi? Ne yapalım? Yazıyı alalım. beşi bir kullanalım. Olmadı onla çözeceğiz. Yapacak bir şey yok. Burada beş yazıyor. Burada beş yaptım. Arabaya göre beş ile atılıyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. İlk momentum eşittir son momentum olmak zorunda. Momentum vektörel büyüklük. Şimdi araba kaç kilo? altı kilo. Hemen buraya yazdım. altı, iki daha sekiz kiloluk bir otomobil var. on metre bölü saniye hızla sağa doğru gidiyor. Üçün üstündeki bir kütle sola doğru yere göre atılsaydı direkt şöyle yazacaktım bak. Eksi, çünkü sola doğru atıldı ya. iki kere beş yazıp yola devam edecektim. Fakat arabaya göre dediği için şöyle yazmak lazım. Ee, kütle kaç kiloydu? iki. Kime göre? Arabaya. Arabanın tabii son hızına göre V üssü. V üssü eksi beş ile atılmış oluyor. Yani bu büyük çıkar küçük çıkar ben bilemem. Eksi artı ona göre oluşur. Artı e, iki kiloyu atınca araba altı kilo kalıyor. altı kilo çarpı arabanın son hızı. Yani arabanın son hızına göre atılmış oluyor. seksen. iki tane V üssü eksi on artı altı V üssü. Sevgili gençler şurası sekiz V üssü eder. Bu da doksan eder. Bu buraya artı olarak geçiyor. doksan eder. Her iki tarafı sekize böldüğünüzde şunlar zaten sadeleşiyor. doksan bölü sekiz kırk beş bölü dört metre bölü saniye. Şu cevap var. Ben işaretledim ama yani on koyup da başka bir cevap çıkarsa onu da bilmiyorum. Çocuklar buna göre çözdüm. Tamam. Hadi bakalım devam edelim. dört nolu soruya geldik.
Sürtünmesiz bir ortamda hızı altmış metre bölü saniye olan iki kilogram, hemen yazıyorum. iki kilogram. Tamam. Durgun haldeki altı kilogram kütleli L cisimle merkezi tam esnek çarpışıyor. Çarpışmadan sonraki hızının büyüklüğü ne olur? Kiminki? L'ninki ne olur? Şimdi esnek çarpışma deyince iki denkleme ihtiyaç duyuyoruz. Bir, itme ve momentumdan kaynaklı momentumun korunumu yasası gereği şu denklemi yazıyorum. Ben bütün sorularda sağ tarafı artı alıyorum, sol tarafı eksi alıyorum. Siz bilirsiniz, siz de istediğiniz gibi alabilirsiniz. Şimdi iki kilo çarpı altmış eşittir. Bu buna çarptı ya. Bu iki kilo, öbürünü bu altı kiloymuş. Bu duruyordu en başta. O yüzden momentumunu almadım farkındaysanız. Yani şuradan bahsediyorum. İsterseniz yazayım. Artı sıfır. O duruyordu çünkü. iki çarpı V K üssü. Diğeri ise altı çarpı V L üssü. Farkındaysanız iki tane bilinmeyen var. İşte bu sebeple hızların korunumu denklemi var. Hızların korunumu. Bu enerjinin korunumundan kaynaklı. V bir artı V bir üssü, V iki artı V iki üssü. Ne zaman kullanabiliyorum? Şuradaki esnek kelimesi varsa kullanabiliyorum. O zaman bunu da vektörel yazacağım ama dikkat edin. Sağa doğru altmış artı V K üssü eşittir. Diğeri duruyordu. İlk hızı sıfır. V L üssü. O zaman ben V L üssü yerine altmış artı V K üssü yazabiliyorum. Burası yüz yirmi eder. Burası iki tane V K üssü. Burası ise altı çarpı altmış artı V K üssü. Biraz uzunmuş ya. yüz yirmi eşittir. iki tane V K üssü üç yüz altmış artı altı tane V K üssü. Bu buraya eksi olarak geçer. Eksi iki yüz kırk yer az kaldı. Ondan sonra iki, altı daha sekiz tane V K üssü. Her iki tarafı sekize bölersem V K üssü eksi otuz olarak bulundu. üç, sekiz, yirmi dört. Sola doğru otuz olarak bulundu. Ben kimi buldum? K'yı otuz buldum. K yerine getirip otuz yazarsam, e, eksi otuz yazarsam altmıştan otuz çıkarsa V L üssü de otuz olarak bulunmuş olur. Bir kontrol etmek istiyorum. Yine de hata yapmış olabiliriz. iki kere altmış, evet yüz yirmi. iki tane at V K üssü, altı kere e, V L üssü, altmış artı V K üssü, evet e, sıfır artı V L üssü. Bunu getirip buraya yazıyorum. üç yüz altmış ediyor, altı ediyor, sekiz ediyor, iki yüz kırk ediyor. üç, sekiz, yirmi dört zannedersem doğru çözdük. otuz bulduk. Var mı zaten öyle bir şey. Epey uzun bir soruymuş. beş nolu soruya geldik. Şimdi bu tür sorularda ne yapacağız? F çarpı delta T eşittir delta P'yi yazacağız. Sonra bakacağız elimizde ne var? Kuvvet var. Bakacağız ne var? Zaman var. Farkındaysanız bu ikisinin çarpımı size itmeyi veriyor. İtme de momentum değişimine eşit.
Fakat bize momentumla ilgili bir soru sormuyor da enerji soruyor. Nasıl bir geçiş yaparız acaba? O zaman şuradan bir geçiş yolu arayalım. Enerji kinetik bir bölü iki M V kare değil miydi? Ben bunun hem payını hem de paydasını kütleyle çarparsam şöyle bir şey elde ederim. M kare V kare bölü iki M. Şuna da momentumun karesi derim. Çünkü momentum M V. P kare bölü iki M. O zaman ben yeni bir denklem bakın elde ettim. Enerji eşittir P kare bölü iki M. Bu tür sorularda bence rahatlıkla kullanabilirsiniz. Nasıl yani? Gelin önce itmeyi yani momentumu bir bulalım. Bu grafiğin alanı iki F çarpı iki T dört. İsterseniz dört P şeklinde yazabilirim. Çünkü momentum değişimine eşit olacak. iki F çarpı iki T bakın. Buraya ise alana bakın. iki kere bir iki ya. iki kere bir iki bölü ikiden bir eder. Yani buranın alanı bir. Yani bir tane P varmış gibi yazabilirim. Şimdi nasıl çözeceğim soruyu? Aynen şöyle çözeceğim. Bakın. Enerji kinetik P kare bölü iki M. Neyi soruyor? iki T anında. Tam şuradayken momentum dört P'ymiş. dört P'nin karesi. Bakın öyle diyor. P kare bölü iki M. Bunu hallettik. Enerji iki. Aman unutmayın. Alan olunca ekleye ekleye. dört P P daha beş P. beş P'nin karesi bölü iki M. Taraf tarafa bölersem şunlar zaten sadeleşiyor. on altı bölü yirmi beş buldum. Dikkat ederseniz bize E iki bölü E bir oranını soruyor. Tam tersi yirmi beş bölü on altıyı işaretlersem bu da hallolmuş olur. Evet, altıncı soruya geçelim bakalım. Yine aynı şekilde F çarpı delta T eşittir delta P'yi yazıyorum. Elimde ne var? Kuvvet ve zaman var. O zaman ben bu ikisini çarparsam bana bunun alanı itmeyi verir. İtme de momentum değişimi verir. Zaten bu da bakın itmeyi istiyor. İlk hızı onmuş. Evet. yirmi saniye boyunca uygulanan itmeyi istiyor. Şimdi ne kadar itme uygulanır? Bu grafiğin alanı itmenin cevabı. Şimdi yirmi kere şuraya bakın dikdörtgen var. yirmi kere ondan burası iki yüz. Burası ne olur? yirmi kere beş, yüz, yüz bölü ikiden elli. Ee, eksi on çarpı beş. Bakın eksi on çarpı beş. Eksi on çarpı beş bölü ikiden e, eksi yirmi beş. Ben bunların hepsini toplarsam cevap iki yüz yirmi beş eder. Ya ben şu anda itmeyi iki yüz yirmi beş buldum. Bu hiç ilk hızı boşa vermiş. Yani bu bizi bağlamaz. Oldu mu? Ama aynı sorudan son hızı da bulabilir miydik? Kütleyi verseydi bulurduk. Evet. Bu da bu kadar. Yedinci soruya geldik. Yatay sürtünmesiz zeminde üç kilogram kütleli K cismine F kuvveti beş saniye boyunca uygulanıyor. İvmesi iki oluyor. Ha. Ya bak şimdi F çarpı delta T eşittir delta P. Siz zaten her soruyu buradan çözebilirsiniz. Ne kadar kuvvet uyguladık? Var mı kuvvet? beş saniye. Kuvvet yok piyasada. O zaman F eşittir M A'yı bir yazalım. Şimdi cismin ivmesinin iki olduğunu, kütlesinin üç olduğunu kendisi vermiş. Yani altı Newton'luk kuvvet uyguladık. Burası altı. Kaç saniye boyunca uyguladık? beş saniye boyunca uyguladık.
üç kere iki bu cisme uygulanan itme. altı kere beş otuz. Ha, tam bir yanlışlık yok. İtmeyi ne bulduk? otuz. Gittik otuz işaretledik. Tekrar diyorum. İlk önce F eşittir M A'dan altı Newton'u bulduk. Ne kadar süre uygulandı? beş. altı kere beş otuz. Bu da hallolmuş oldu. sekizinci soruya bakalım. Atış sorusuyla itme ve momentum sorularını beraber sorabiliyorlar sevgili gençler. Şimdi bakın altmışta atılmış, bu serbest bırakılmış. Nerede karşılaşırlar acaba? Ben size mesela burada karşılaşsınlar. Bura H bir olsun. Bura H iki. İkisinin denklemini yazmak istiyorum. H bir eşittir serbest düşme olduğu için bir bölü iki G T kare. H iki ise aşağıdan yukarı düşey atış olduğu için hani V sıfır çarpı T eksi bir bölü iki G T kare. Bu iki denklemi toplarsam farkında mısınız? Şu ikisi yok ediyor birbirini. H bir artı H iki. Çünkü olay aynı anda olduğu için T'ler aynı, yerçekimi ivmesi de aynı. H bir artı H iki de yüz yirmi eşittir. V sıfırda altmıştı. altmış T. T eşittir iki saniye. Bu tür sorularda aslında ivmesizmiş gibi çözebilirsiniz. Çünkü yerçekimi ivmesi on. L cismini on artırdığında hızını K'nınkini on azaltıyor. Sonuç değişmiyor. Öyle de düşünebiliriz. Şimdi iki saniye sonra ne olur? Ee, hız eşittir V sıfır artı G T yukarıdaki için. Aşağıdan yukarı giden için de şu. İlk hızı yok. Her saniyede on artıyor. iki saniyede yirmi olur. O zaman L'nin hızı, L'nin çarpışma anındaki hızı ne olur sevgili gençler? yirmi olur. K'nın çarpışma anındaki hızı altmıştı. yirmi azalır. Bunun da çarpışma anındaki hızı kırk olur. Bunun da çarpışma anındaki hızı kırk olur. Gelin ilk momentumlarını yazalım. üç kilo olan K cismi. Bakın üç kilo olan K cismi. Çarpışma anında hızı kırk. Diğeri de L. L'nin de kütlesi iki kilo. Hızı ne? Hızı yirmi. Ne olur? üç kere kırk yüz yirmi. iki kere yirmiden kırk. Aradaki farkı alırsak seksen. Bakın. Sizin çarpışma öncesindeki ilk momentumunuz yukarı doğru seksen. Bunu koruyacaksınız. Cevap gene yukarı doğru seksen çıkacak. Unutmayın. Şimdi ne yapılıyor? Birlikte hareket ettiklerine göre çarpışmadan hemen sonraki hızları. O zaman diyorum ki P ilk eşittir P son olmalıydı. seksen eşittir. Madem beraber gidiyorlar üç, iki daha beş kilo. Ortak hız ne olmalı? Ortak hız her iki tarafı da beşe bölünce on altı metre bölü saniye olmalı. Yani cevap Adana olmalı. Evet. Nasıl gidiyor bakalım. Umarım işe yarıyordur. Az evvel bir ispat yapmıştık. Enerji eşittir P kare bölü iki M bulmuştuk hatırlarsanız. Aynısını kullanalım. Çünkü bakın kütle var, momentum var, enerji istiyor.
O zaman enerji bir eşittir. Kütlesi M olan bir bilyenin momentumu P. Yani P kare bölü iki M. Bu bitti. Enerji ikiyi yazıyorum. dört P olduğunda dört P'nin karesi on altı P kare eder. Bölü kütlesi de aynı aynıymış. iki M. Taraf tarafa bölünce şunlar gider. Şunlar da gider. Cevap da bir bölü on altı olarak bulunur. Evet, biraz seriyi aldık sanki. Hızlanalım bakalım. Kütlesi dört kilo olan bir cismin hızının büyüklüğü on iki metre bölü saniyeden dörde düşüyor. Bakın on ikiden dörde düşüyor. Cismin momentumu ne kadar değişti? Yani momentum değişimi kütle çarpı hız değişimi. Kütlesi zaten dört kilo. Hızı da on ikiden dörde düşüyor bakın. on ikiden dörde düşüyor. Yani son hızı dört, ilk hızı on iki. Eksi sekiz kere dört cevap eksi otuz iki. Bu artı eksiye girmemiş. Ne kadar değişti demiş. otuz iki kilogram metre bölü saniye kadar değişmiş oldu. Bir sonraki soruya bakalım. on bir. Sürtünmesi yatay düzlemdeki üç kilogram kütleli K ve dört kilogram kütleli L cisimleri arasındaki yayı sıkıştırarak aha, sıkıştıracak biçimde ip ile birbirine bağlanmış. İp kesildiğinde dört kilo olan dört buçukla sağa doğru, ha, anlaşıldı. İlk momentum son momentuma eşit olacak arkadaş. Momentum korunumlu bir büyüklük. En başta bunlar duruyordu. Sıfır. Şimdi şu üç kilo olan ne yapar bilmiyorum ama şu dört kilo olan sağa doğru gitti. O zaman dört çarpı dört buçuk sağa doğru yönü artı almıştım hatırlayın. Diğerini bilmiyorsam artı diyorum. üç kilo çarpı V K üssü bitti sonra. Bu buraya eksi olarak geçer. dört kere dört buçuk, dört buçuk, dokuz, on sekiz. Eksi on sekiz, üç tane V K üssü. Her iki tarafı üçe böldüğünüzde V K üssü eksi altı bulunur. Eksi altı sola doğru demektir. Bu da sola doğru altı ile gider. Deneyebilirsiniz. Momentum korunacak. Bakalım on iki nolu soru var mı? Varmış. Çünkü ya on bir ya on iki tane oluyor. Eş kare bölmeli sürtünmesi yatay düzlemdeki X ve Y cisimlerinin kütleleri sırasıyla iki M ve M'dir. Bunlar gelip O noktasında çarpışıyorlarmış. Nasıl giderler? Çok basit. İlk önce kütleleri yazalım. Bunun kütlesi iki M, bununki M. Bakın bileşenlerini ayırdım ya. iki M çarpı V aşağı doğru. Bakın iki M çarpı V aşağı doğru. iki M çarpı iki yani iki kere iki. dört M V sağa doğru. Aşağı doğru sağa doğru. Şuna bakalım. M kütleliydi. bir, iki, üç, dört. Bu da M çarpı dört V'den dört M V eder. Şimdi ben ilk momentum bulmak için bunları topluyorum. Yukarı doğru dört M V, aşağı doğru olunca iki M V bu tarafa çıktı. Bu da dört M V. Ya farkındaysanız sizin ilk momentumunuz bu. Şu. Yani ikiye dört. Sadeleştirebilirsiniz. bire iki şeklinde gidiyor. bire iki. Bakın cevabınız da dört numara oluyor o zaman. Buna uyan bir tek bu var.
Evet, itme ve momentum konusunun testlerini çözdük. Biraz bazı sorular uzundu ama bence güzeldi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu kazanım testlerini beraberce çözdük sevgili gençler. Ee, sırada ne var? İtme momentumun ikinci testi var. Toplam iki taneydi. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.